Transfer Plus ekranlarından herkese mutlu günler. Yine bir Galatasaray gündemiyle karşınızdayız sevgili Zeki Uzundurukan ile birlikte. Zeki abi hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Transfer dönemi kapandı. Yoğun dönem bir nevi atlatıldı ama biliyorsun gazetecilikte yoğun dönem bitmez. Hele ki Galatasaray gündeminde hiç bitmez.
Evet.
Şu anda Galatasaray başlığımızda yazdığımız gibi bir uzay takımı yaşan, e, kurdu.
Evet.
Okan Buruk'un tatlı bir telaşı var. Acaba kimler oynayacak? Neler söylemek istersin Zeki abi?
Doğru. Yani o akşam işte e, Mata haberini verdiğimizde transferin e, bir gün öncesinde e, beş transfer yaptı üç saat içinde Galatasaray. Yani dünyada herhalde çok az takıma nasip olmuştur. E, Icardi ve Juan Mata transferleri öyle böyle transferler değil. Yani son dönemlerde ligimize evet e, yıldızlar geliyordu ama bu kadar üst düzey yıldızları yani getirmek çok zor. Inter'de gol kralı olmuş oyuncuyu, Manchester United'da efsane olmuş oyuncuyu getirmek, Paris Saint-Germain e, formasıyla geçen yıl otuz maça çıkmış bir golcü. Ya bunlar gerçekten e, yani bazen mantığım almıyor, biliyor musun? Bu oyuncular diyorum ya, bu kadar kulüplerin ekonomik krizi varken bu oyuncuları nasıl getirebildiler? Hep diyorum ya, yani her takımda e, bir sihirli formül ürettiler. Bir şekilde kitabına uydurdular işi. Finansal fair play'e rağmen bu transferleri gerçekleştirdiler. Perde arkasında büyük kahramanlar var. E, hep söylüyorum, Galatasaray'ın bu sezonki en büyük transferi ne Icardi ne de Juan Mata. E, gerçek e, kahraman Erden Timur. Copperfield Erden Timur. E, müthiş transferler yaptı. Galatasaray bir uzay takımı oldu. E, hani espri yapıyoruz ama gerçekten öyle. Çilek mevsimi dedik, işte çok çilek gelecek dedik. Bir anda çilek bırakmadılar. Hem de hormonlu değil, organik çilekler geldi Galatasaray'a. Ee, ne olursa olsun bu oyuncular mutlaka ritmini yakalayacaklar ki en büyük şansı takımların ve özellikle Galatasaray'ın hazır olmayan oyuncular için Dünya Kupası arası on dördüncü haftadan sonra Kasım ayında verilecek ara Galatasaray'a ilaç gibi gelecek. Tam e, takım bütünlüğünü sağlayacaklar o dönemde. O döneme kadar Galatasaray az puan kaybederse ya da iyi giderse zaten şampiyon olur. Yani bu takımın e, şampiyon olmaması için hiçbir neden yok. Ancak hakemler e, Galatasaray üst üste hani e, adeta doğrayacak, yakacak. Ancak o şekilde şampiyon olmaz. Ha bir tarafta da çok potansiyelli, çok büyük bir hocaya sahip olan e, Fenerbahçe var. Diğer taraftan Beşiktaş'ta çok güçlü bir ön taraf kurdu. Onlar da öyle. E, son şampiyon Trabzonspor hani kötü gidiyormuş gibi görünse de çok çabuk toparlayıp yine şampiyonluk e, yarışına sarılabilir. E, Başakşehir müthiş gidiyor. Ben beş takımın kafa kafaya şampiyonluk yarışı içinde olacaklarını düşünüyorum. Ama işte Okan Buruk'u gerçekten tatlı bir e, telaşla sardı. Ligin en pahalı oyuncusuna sahip şu anda, market değeri yirmi iki milyon euro olan e, Icardi'ye sahip. Bugün e, onunla ilgili haberler de yaptık hatta. En değerli oyuncu şu anda Galatasaray'daki oyunculardan biri Icardi, yirmi iki milyon euroyla. Şimdi e, ne olacak? Kasımpaşa maçı öncesi Galatasaray'da tabii bir telaş var. Okan Hoca içten içe gülüyor tabii. Hatta yakın çevresinde bu kadarını ben de beklemiyordum. Çok e, fazla e, biz bu işi e, büyüttük, abarttık. Yani artık şampiyon olmak için, olmamak için hiçbir neden yok. Ligin tozunu atarız. Belki de uzak ara şampiyon oluruz diye yakın çevresinde söylemiş. Yani hedef artık Galatasaray'da bu uzay takımı e, geçen yıl Trabzonspor'un olduğu gibi Şubat ayında şampiyonluğunu ilan etmişti. Ee, öyle bir Galatasaray izleyebiliriz. Rakipleri çok güçlü olmasına rağmen. E, şimdi Kasımpaşa'da, Kasımpaşa maçı öncesinde biliyorsun Abdülkerim Bardakçı kırmızı kart cezalısı. Ee, Okan Buruk e, Matias Ross'u ilk on birde oynatmayı düşünüyormuş. Çünkü geldiği takımda sekizde sekiz yaptı. Bütün maçlarda oynadı. E, Vitor Nelson'la aynı dili konuşuyor sonuçta. Sorun çıkacağını düşünmüyor. Yani bu oyuncu oynar, şu anda hazır. E, yine Yusuf Demir sakatlığını atlattı. Yusuf Demir'e de görev vermeyi düşünüyormuş. E, Rashica maç kadrosunda olabilirmiş. E, onu da kadroya almayı düşünüyormuş. E, yaz kampı yemeyen tabii ki Juan Mata var. E, Paris Saint-Germain'de son dönemde idmanlara çıkmayan, hazırlık maçlarında oynayan ama idmanlara çıkmayan Icardi var. Onların da en az iki üç haftaya ihtiyacı olduğunu söylemiş Okan Hoca. Yani Juan Mata ve e, Icardi için iki üç haftalık bir e, planlama, idman programıyla birlikte yavaş yavaş hazır hale gelip ritmini yakalayacaklar. Yani e, dediğim gibi iki ya da üç hafta sonra kadroya girip on beş yirmi dakika süre almaya başlarlar. Onların öyle bir ihtiyacı var. E, Galatasaray'ın alamadığı bir oyuncu vardı. Biliyorsunuz solda sadece Patrick Van Aanholt'a kaldılar. Sol bekte e, Roma'nın oyuncusu Matias Vina vardı. Onu alamadı Galatasaray. Aslında e, oyuncu gelmek istiyordu ama iki takım arasında bazı e, problemler, e, ödeme planlarıyla ilgili bürokratik e, mali problemler yaşandığı için e, bu transfer gerçekleşmedi. Bugün de İtalyan basınında bu tarz haberler vardı. Yani Galatasaray'a gitmesi meselesiyken Matias Vina bu transfer gerçekleşmedi diye. Yani Galatasaray dediğimiz gibi bu kadar üst düzey e, bir kadro, iyi bir planlamayla birlikte çok daha potansiyelli bir duruma gelir. Herkes işte üç Türk oyuncu nasıl olacak diye şekillendirmeye çalışıyor Galatasaray'ı. Orası tabii ki önemli.
Burada yani her ne kadar çok eleştirilse de çok büyük bir potansiyele sahip olan Kerem Aktürkoğlu'ndan ben Okan Hoca'nın vazgeçebileceğini düşünmüyorum. E, Yunus Akgün, bu da çok değerli bir oyuncu. Bu iki oyuncudan hani Galatasaray'ın e, vazgeçebileceğini düşünmüyorum. E, yeri gelip e, öyle bir anlar gelebilir ki Galatasaray e, Muslera'yı bile o üç e, oyuncu konte, üç Türk oyuncu kontenjanı nedeniyle Muslera'yı bile yedeğe çekebilir. Yani hiçbir futbolcu sakatlanmasın, e, işte dediğimiz gibi Kerem'in ya da e, Yunus Akgün'ün sakatlanması durumunda böyle bir formül de üretilebilir. Galatasaray'ın biraz daha işte Abdülkerim Bardakçı şimdi cezalı olunca mesela böyle durumlarda e, sıkıntı yaşanabilir. Orada üç Türk oyuncuyu iyi belirlemek lazım. E, burada Galatasaray'ın tatlı bir e, rekabete girecek oyuncuları olacak mutlaka. Öyle yani Galatasaray'da e, söyleyeceğim şu, e, çok potansiyelli yabancılar aldılar. E, şimdi Galatasaray'da transfer dönemi bitti zannediyor herkes. Hayır, bitmedi. Hatta diğer takımlar da bitmedi. Bugünden itibaren şunu düşünüyorlar. Şunun planlaması yapılıyor. E, bizim nerede eksiğimiz var? İşte e, sol bekte bir sıkıntı var mesela. İşte stoper mevki güçlendi, orta saha güçlendi. Devre arasında gidebilecek oyuncular olabilecek. Onun yerine kimi alabiliriz? B planları, C planları devreye girecek. Scout ekibi Ocak ayı için, ara transfer dönemi için oyuncu izlemeye devam edecek. Ee, dediğimiz gibi bu uzun maratonda beklenmeyen sakatlıklar olabilir. Teklif gelen oyuncular olabilir. Ocak ayında olası satışlar nedeniyle yine Galatasaray'ın ve diğer takımların da üç dört transfer yapacağını biliyoruz. Ee, onun hazırlıkları var. O yüzden biz e, bizde transfer dönemi kapanmadı. Fotomaç'ta, e, işte Transfer T V'de transfer dönemi hiçbir zaman kapanmıyor. E, çünkü büyük takımlarda yöneticiler de söylüyor. E, üç yüz altmış beş gün bizde e, transfer çalışmaları sürüyordu. Hele e, şampiyonluğu oynayan takımlarda bu süreç devam edecek. E, biz de e, yarından itibaren artık yine e, transferde neler dönüyor, kimler izleniyor, Okan Hoca kimleri izle, istedi, niye olmadı, işte Marcelo transferi yabancı sayısı fazla olduğu için bir anda Marcelo'dan vazgeçti. Galatasaray anlaştığı Real Madrid'in Real Madrid'le sözleşmesi biten kupa koleksiyoncusu efsane sol bek, belki Marcelo'yu alacaklardı ama son anda işte e, Mata transferinin olması e, ve Okan Hoca'nın ivedilikle istediği e, stoper o, e, mevkiine oyuncu istemesi nedeniyle bir anda yabancı sayısı on yediye çıktığı için vazgeçiyorlar ve oyuncu Olympiakos'a gidiyor. E, böyle sürpriz transferler yine Ocak ayında ben Galatasaray'dan bekliyorum. Bunları da yine e, Transfer T V'de, Fotomaç'ta, A-Spor'da paylaşmaya devam edeceğiz. Ama Galatasaray taraftarından her zaman dediğimiz gibi hakkını veriyorlar videoların. E, bana göre e, sosyal medyayı çok iyi kullanıyorlar. Potansiyel çok büyük. Onlardan e, ne bekliyoruz? Biz hiç e, Bu kanallara abone olmak bedava. Yapmaları gereken abone ol butonuna tıklayıp abone olacaklar. Çektiğimiz videoları beğenecekler. Yorumlarına, görüşlerine, eleştirilerine hep açığız. Ve dediğim gibi transfer haberlerine de e, önümüzdeki haftadan itibaren yine devam edeceğiz sevgili Kaan kardeşim.
Zeki abi, ben birkaç yorum okuyayım sana, ardından e, tüm takımın hazır olduğu haliyle senle birer on bir yapıp kapatalım programı.
Tabii.
İzleyicilerimiz onu da soruyor. E, Hamza Akman şans, şans bulur mu diyor bazı izleyicilerimiz. Ahmet Baran sana çok selamlarını söylemiş. Demiş ki transfer dönemindeki emekler için çok teşekkür ediyoruz.
Aleykümselam.
Ardından başka yorumlara bakıyorum. E, forma çekilişini soranlar olmuş. Onunla ilgili de cevap vereceğim.
Evet.
E, bir on bir birer on bir yapalım abi seninle.
<laughs>
Tüm takımın hazır olduğu haliyle. Bir önce senin bir on birini almak isterim.
Yani kalede sonuçta oynayacak olan oyuncu belli. Muslera belli. E, savunmanın tandemi de Abdülkerim Bardakçı'dan Türk kontenjanı nedeniyle vazgeçeceğini düşünmüyorum. Matias Ross alternatif oyuncu olarak alındı diye düşünüyorum. Orayı güçlendirmek için. Nelson, Van Aanholt, e, Şase Boye şu anda oynayacak oyuncular. Şimdi orta sahada e, sıkıntı yaşanabilir. Orada nasıl bir çözüm üretecekler? Ben asıl on numara pozisyonunu düşünüyorum mesela. Ama Oliveira'dan vazgeçemezsin. Mertens'ten vazgeçemezsin. Ee, bir tarafta mecburen şeyi oynatacaksın. Ee, Kerem Aktürkoğlu'nu Yunus Akgün'ü oynatacaksın. Ee, diğer taraftan Santrfor'da e, Icardi gelene kadar yine e, herhalde Seferovic'le devam eder diye düşünüyorum. üç dört hafta sonra Icardi e, direkt ilk on bir oyuncusu olur. Ama Gomis e, hiç de sırıtmadı ilk on birde çıktığı maçta. E, o, yani Gomis'le de ilk on bir başlayabilir Kasımpaşa maçına. E, yani e, Galatasaray'da dediğim gibi yeni gelen oyuncuların hemen takıma e, bir anda gireceğini düşünmüyorum. E, o gelen beş oyuncunun ama e, hazır olan işte Matias Ross e, hazır olduğu söyleniyor. Yusuf Demir mutlaka alternatif oyuncusu olacaktır. Ee, onun dışında Mata'nın uzun süreye ihtiyacı var. Rashica önemli bir oyuncu. O da süre alacak ama bu oyuncular hemen e, Kasımpaşa, Kasımpaşa maçında kadroda olsalar bile e, sonradan belki gidişata göre bazı oyuncular e, oynayacak ama Icardi ile Juan Mata'nın epey süreye ihtiyacı var. E, Galatasaray'ın yani sol beke ihtiyacı var ama sol bekte o keşke bu kadar transfer yapılırken oraya e, potansiyelli bir oyuncu. Mesela Marcelo'dan vazgeçmeselerdi keşke. Çünkü kulüpten aldığım bir bilgi
Yüksek ihtimalle Dubois'u deneyecek abi bence orada. Bu takviye yapılmadığına göre Dubois'un on beş maçı vardı sanırım Lyon'da sol bekte.
var ama işte e, sakatlıktan dönüş e, nasıl dönecek şu anda onu da bilmiyoruz ve e, dediğim gibi Marcelo e, Bir anda niye gündem dışında kaldı? Kulüpten aldığım bilgi benim Marcelo ile anlaştıkları ama e, yabancı sayısı çoğaldığı için bir anda vazgeçiyorlar. Herhalde orada yıllık maaşla ilgili belki problem olabilir. E, maaşı çok e, yüksek olduğu için belki e, orada bir fedakarlık yapalım düşüncesinde oldu ama sezon boyu yaşanacak tek e, sıkıntı yaşanacak tek mevki bana göre o orada olacak diye düşünüyorum. Yoksa e, Boey mesela müthiş oynuyor. Boey'i şu anki performansıyla kesebilir misin? Mitso mesela çok değerli bir oyuncu. Mitso'dan da vazgeçemezsin. Yani orta sahada el, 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 elinde çok ön libero'da ve orta sahada e, çok çeşitli e, rakibe göre, e, rakiplerin gücüne göre, oyun gidişatına göre çok e, varyasyon yapıp orada e, sürpriz on birde orta sahayı değişken kullanabilir. Ama on numara pozisyonda ben e, Mertens'ten e, vazgeçilmesinin doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani o Mertens çünkü e, çok iyi oynuyor. Trabzonspor maçında da e, çok oynadı. Yani otuz beş yaşındaki oyuncu gibi durmuyor. Potansiyeli çok fazla.
Evet.
Savunmaya göre top çıkarıyor. E, son maçta yine Galatasaray on kişi kalmasına rağmen sahanın en diri oyuncularından biriydi. E, Seferovic belki toparlayacak. Icardi geldiği için rekabete girmek için daha çok çalışacak. Kendine gelecek. E, zaten e, Gomis gibi bir gol profesörüm var. Evet otuz yedi yaşında ama e, gücünü iyi kullanırsa, Okan Hoca onu doğru zamanda sahaya sürerse yine ondan da e, e, verim alır diye düşünüyorum.
Zeki abi ağzına sağlık. Güzel bir yayın oldu. Ben bazı izleyicilerimizden gene güzel yorumlar var. Sana selamlar var. Onları da ileteyim. Yaşar Yılmazer, Sabri Özcan, Haluk Çetin, İbrahim Durak.
Hepsine sevgilerimi iletiyorum.
E, hemen onların selamını da ileteyim. Metin Sümer demiş ki Instagram'ım yok. Forma çekilişini nasıl öğrenebilirim? Şu anda videoyu ben izlemedim henüz.
<laughs>
Kimi kazandığını ben de bilmiyorum. Instagram hesabımızdan açıklandı.
Evet.
Bir sonraki yayınımızda ben ismi var mı yok mu kendisinin aktarırım. Anonsumuzu yapayım. Kanalımıza abone olup abone oldum yazar ve videoyu beğenirseniz e, Icardi imzalı Galatasaray forması çekilişine katılmaya kazanacaksınız. Ek olarak benim de yaptığım bir çekiliş var Twitter'da. Icardi ve Mata imzalı formalar. Twitter'dan öğrenebilirsiniz onu profilimden. Diyeyim, topu tekrar sana atayım abi, programı kapatalım.
Yani bizi izlemeye devam etsinler, kanalımıza abone olsunlar, sosyal medyadan da bizi takip etmeyi unutmasınlar. Twitter'dan, Instagram'dan, oralardan da haber paylaşmaya devam ediyoruz. E, program anonsları yapıyoruz. A Spor'da diyoruz işte yayına çıkacağım, Galatasaray'dan şu bilgileri vereceğim falan. E, bunları kaçırmamak adına e, hem e, Fotomaç'tan e, anonslar yapıyoruz, duyurular yapıyoruz. Sosyal medya çok önemli. Mutlaka takip etsin bütün Galatasaraylılar. Hepsine selam ve sevgilerimi iletiyorum. Galatasaray'a da ligde başarılar diliyorum.
Görüşmek üzere abi, hoşça kal.
Güle güle.